Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta çok değişik bir haritanın içindeyim. Ne olduğunu cidden hiç bilmiyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Clickbait adında. Evet, adı Clickbait bu arada haritanın. Şöyle göstereyim, kocaman yazmışlar zaten buraya. Kocaman belirtmişler burada. Adı Clickbait olan değişik bir haritaya benziyor. Arkadaşlar tahminimce şu şekilde harita bizi clickbaitlemeye çalışıyor. Clickbait ne biliyorsunuz? Hani keklemek. İnsanların keklemek tıklan. Yani clickbait biliyorsunuz son zamanda işte YouTube'da yapılan şeyler falan clickbait diyorlar işte. Gerçek olmayan içerikleri falan böyle thumbnail'la falan gösteriyor. Küçük resmi. O şey yani. Haritada bizi galiba clickbaitlemeye çalışıyor bu şekilde bazı yerlerde bastığımız butonlarda falan, ona göre dikkatli oynamamız gerekiyor herhalde. Yani gerçek olmayan şeylere inanmamız tarzı öyle bir şey var. Öyle bir mantık var herhalde. Öyle bir şey kurdum kafamda. Resimlerinden işte açıklamasından yola çıkarak. Bu arada haritanın linki arkadaşlar aşağıda olacak açıklamada. Haberiniz olsun. Oradan indirip siz de bakabilirsiniz ne olduğuna. Başlamak için evet, Resource Pack var. Belli zaten, etraf simsiyah falan, buralar renkli. Değişik bir texture pack kurmuş kendi kendine harita. Evet, test edeceğiz bunu. Bakalım çalışıyor mu diye. If you see hi, hi görüyorsan, evet görüyoruz. Merhabayı görüyoruz ve evet senin texture pack'in çalışıyor diyor. Tamam arkadaşlar, çalışıyor. Hallettik. Çalışıyor. <laughs> Tamam, çalışıyor yani. Şurada buton var. Start map diyor. Tamam, start map diyelim.
Welcome to the clickbait map.
Evet, dışarıda bir ses var.
Well, I didn't expect you here. Just kidding, it is called clickbait, you know.
Hoş geldin Just diyor.
Walk up to the door when you are ready.
Yürüyelim şuraya doğru.
I didn't formally introduce myself. I am Rod, obviously a TTS generated voice.
Engel var ama burada. Evet. Heh, şimdi engel kalktı.
Were you expecting something behind it? Let me see, how about a cake?
Sesi bozuldu ha.
Let me make you hungry for it.
Heh, evet, kek. <laughs> Kek verdi bize bir tane. Pasta. Ve açlık efekti verdi. Evet, bütün açlığımız gidiyor şu an. Bütün açlığımız gitti. Tamam, bunu yememiz için herhalde bunu yaptı. Dur, gitsin iyice efektimiz. Tamam, yiyelim kekimiz şöyle.
Full?
Çok güzel.
No? You're still hungry. Let me try to fix this.
Evet. Dolmadı mı açlığın hala diyor. Hala aç mısın diyor.
Wait, that was not it. Okay, I think I got it.
Düzeltebilirim dedi bunu. Ha, düzeltti, evet. Açlığımızı fullledi.
Now let me get you
Yani bizimle şu an hani irtibata geçen dışarıda bir ses var ve bizi yönetiyor işte. Onun söylediklerini falan yapacağız galiba. Öyle bir mantıkla yapmışlar. Şöyle biraz sesini kısalım yalnız onun. Çok rahatsız edici oluyor çünkü.
out of that dark room.
Kendi sesimi falan duyamıyorum. Heh, bizi başka bir tarafa yolladı.
Probably remember this room from the beginning.
Başka bir odaya yolladı.
Under the sign. So, you most likely like jumping.
Evet.
So, let me put some on for you.
Heh, bizim için bir şeyler koydu buraya. Tamam, parkur hazırladı kendi kendine. Geçelim bakalım. Bir dakika, burası çok... Bir dakika, burası uzak.
Ah, you are bad at this.
Ha.
What?
Bu ne?
This is possible. Let me check.
Neyse tamam <laughs> bakalım.
1, 2, 3, 4, oh, 5.
Ne ben tür.
So it is not possible.
Zıplayamıyoruz aga. Burası imkansız yani.
Let me make it possible.
Burada kendisi diyor bu imkansız diyor zaten, evet.
There. Try it again.
Ah şey blok koydu lan, <laughs> blok koydu oraya, dur. Evet, çünkü zaten imkansızmış bu, değil mi? Kendisi de öyle söyledi. It's impossible dedi, evet. Bu zaten imkansızdı arkadaşlar. Tamam, geçtik burayı. Tamam, şu altın bloklarına gidelim bakalım.
So let me generate some so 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 mom mom.
Ne oluyor lan oğlum, bir şey kırıldı arkada, duydunuz mu? <laughs> Cam kırıldı, bir şey oldu. Allah Allah. Ama yalnız benim hayal ettiğim bu değildi. <laughs> Yani bu altın blok.
Rob system shutdown reverting to manual voice algorithm.
Ah, kadın geldi. Kadın ses.
Hello, I am Bor, Rob's emergency backup voice.
Ah. Konuşuyorlar lan.
Please press beginning button to proceed.
Yalnız bir dakika, niye hani başka bir tarafa ışınlamıyor falan biz? Ben bunu hayal ettim yani. Ah, şey kalkmış. Bu kalkmış. Buton başta da vardı ama bastığımızda bir şey olmadı. Bununla ilgili bir şey.
Let me change it to a harder parkour.
Aa, bununla ilgili. Başta niye bir şey olmadı?
Rob obvious.
Ha, demek ki geçtikten sonra basmamız gerekiyordu. Aha. Daha zor bir parkur şu an koydu önümüze. Yalnız biliyorsunuz Batu 05 için zor yoktur diyecektim. Bir anda düştüm, bir dakika. Batu 05 burayı güzel bir şekilde geçer bence. Batu 05 burayı halleder. Bir dakika, sakin sakin. Şöyle bak. Şöyle tamam, burası. Bir dakika, buraya da geçemedik. <laughs> Dur abicim bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin sakin sakin. Batu 05'in sadece sakin olması lazım. Bu tür yerlerde sadece sakin olması lazım. Ne oluyor lan? Daha demin geçiyorduk. İki kere üst üste geçtik. Niye geçemiyoruz şimdi? Heh, tamam, buraya zıpladık. Merdivene zıpladık. Çok güzel. Buradan buna zıplıyoruz. Ve şimdi bir dakika, burası biraz daha zor gibi. Burası biraz daha zor gibi. Evet, burası zor. Cidden zor. Ama imkansız değil galiba. Evet, daha demin gibi şey yapmasını bekledim orada ya. Çünkü burası da daha demin gibi imkansız falan demesini bekledim. Blok falan koymasını bekliyorum yani şu an ama galiba demek ki imkanlı. Evet, imkanlı herhalde yani oraya zıplamak imkanlı. Yani mümkün. İmkanlı ne be? Mümkün yani oraya zıplamak, evet. İmkanlı diye bir şey yok Türkçemizde. Mümkün. Oraya zıplamak galiba mümkün. Yalnız arkadaşlar burası çok sinir bozucu. Yani burayı da geçmek bir hayli zor oluyor. Ya şurası yamuk ya, bak bak şunun şurası yamuk olmuş ya şuraları. Bu insanı şaşırtıyor cidden ama ucunu göremiyorum, bunu zıplayamıyorum oraya. Bence o yüzden zıpladık. Evet tamam, merdivendeyiz. Şimdi buradan buraya. Abi bu cidden çok zor ya. Bu olmaz ya. Blok koy ya, imkansız de. Evet dizim biraz bir şey de yani bu zor. Tamam, buradayız. Hop. Abi zıplayamıyorum. Ben buraya zıplayamıyorum. Burası imkansız ya cidden burası da bak şuna bir blok yukarıda ve yaklaşık 3 blok şey var çapraz olarak. Yani bence burası da geçilmesi mümkün olmayan bir bölge ya. Baksana bir dakika, şöyle hızımızı alarak aynen öyle bir deneyelim. Tamam mı? Öyle bir deneyelim. Biraz hani ters gelecek ama bunun çözüm yolu bu şekilde yani. Evet, buraya zıpladık. Hızımızı alarak çok inledi sen. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burayı geçtikten sonra düşersek çok kötü olur. Çünkü ben oraya çok zamanımı verdim. Burada düşersem ben orayı tekrar nasıl geçeceğim? Düştüğüm yere bakar mısın? 2 blokluk yerde düştüm. 2 blokluk. Ah kafam, ah kafam, ah kafam. Evet, çok daha sakin bir şekilde tamam geçtik. Ama yalnız buradan buraya tüh hızımızı almamız lazımdı yine. Buradan buraya zıplamayız. Normal zıplayamayız. Hızımızı alarak gelmeliyiz buraya, evet.
Evet, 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 evet ama niye düştüm burada? Aa, sonunda düştüm. Tam sonunda düştüm. Tam şunda düştüm ya. Hızlı, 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 hızlı ve geçtim. Tam ucunda, tam ucunda, tam ucunda.
Great. Now let me bring you somewhere better.
Thanks, thanks bebeğim, thanks.
I know how much you like parkour, so here is more of it.
Çok zor oldu, cidden çok zor oldu. Evet, biz başka bir yere taşıdık şu an.
We do not have much time, remember.
Yalnız clickbaitlenmiyoruz. Yani
I am Rob, I am gonna help you escape or, look to your left, you should see some glass, run up and break through it, it is your only chance.
cam dedi. Şu camdan bahsetti herhalde. Bir dakika. Bir bakalım. Evet. Bu taraftaki zaten meşaleler var. Redstone torchlar var. Burada bir düğmeli kapı var. Evet. Blok kırabiliyoruz. Buraya gidebiliriz aslında. Ama burada da parkur var ve sonunda bu var. Şimdi clickbait dedi ya bak, clickbait. Acaba buraya gidince clickbait denemiyoruz yani. Ay şuna basınca anlarız mı? Bak bak. Mesela kolay yoldan kaçıp buna basınca acaba kaybedeceğiz mi? Öyle bir şey mi olacak? Yani şu an öyle bir şey kurdum kafamda ama bir dakika, ben şunu bir yapmak istiyorum. Çünkü parkurumuz bu yani. Bizim görevimiz bu. Ben bunu yapmak istiyorum. Bir dakika. İnanmayacağım yani şu an. Tıklamayacağım oraya. Clickbaitlenmeyeceğim. Bir dakika. Evet, bunu da yapmak çok zor ama şimdi bunu yapmak yerine en sonunda mecbur galiba oraya basabilirim. Çünkü ben bunu bence yapamam. Benim gibi bir insan buradaki bu parkuru yapamaz diye düşünüyorum. Daha başını geçemiyoruz. Oraya nasıl yapacağız diye düşünerekten bence ben o cama gideyim. Evet, bence ben oraya basayım. Bir tane daha deneyeyim ama gelmişken dur. Bir tane daha deneyeyim şurayı. Şöyle. Oh, geçtim. <gasps> Oh. Ben hayatımda böyle bir şey yapmamıştım. Geçtim.
Now you can stay here forever, mwahahaha, you should have realized it from the start.
Muhaha mı? Clickbaitlendik mi lan? Abicim ben nasıl clickbaitlenirim? Oğlum şu gözlerden korktum yalnız. <laughs> Orada korktum yani onlardan ama. Bir şey diyeceğim, ben kaybettim şu an oyunu. Ne yani, ben camdan mı gitmem lazımdı? Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Camdan gitseydim ne olacaktı peki? Yani o kapıdan gitseydim düğmeye basıp. Evet, restart dediğimde de burada en başa atıyor. Cidden yani baştan başlatacak beni. Allah Allah, manyağa bak. Şerefsize bak, clickbait mi? Tam bir manyak lan bu. Aa, böyle harita mı olur? Arkadaşlar aşağıda linkini vereceğim yani siz de oynayın. Bakın hani benim geldiğim yerde siz kapıdan gidin mesela. Clickbaitlenecek misiniz? Ben de çok merak ettim cidden. Aslında gidip bakardım ama neyse uğraşmayacağım ya. Allah senin harita gibi belanı versin. Şerefsiz. Clickbait dendik yani şu an, evet clickbait'ti ve oyunu kaybettik. Cidden güzel yapılmış, güzel uğraşılmış bir harita ama Anlamadım yani, <laughs> ne olduğunu anlamadım orada. Birden clickbaitlendik bir saçma bir şekilde. Ben düşündüm ki oraya gidince clickbaitlenirim. Parkuru geçince geçerim. Yani orası kandırıyordur falan bizi, böyle sol cam falan dedi ya. Ben dedim hani gitmeyeyim oraya, inanmayayım buna, clickbaitlenmeyeyim dedim. Birden gitti gene clickbaitlendik. Ben anlamadım ki <laughs> yani ne olduğunu anlamadım. Neyse arkadaşlar bir haritamızın da sonuna geldik. Siz lütfen aşağıdan indirin ve bakın ne nasıl olmuş, bu harita nedir, nasıldır, nereden geçiyoruz, nasıl clickbaitlenmiyoruz, o kapıdan mı gitmemiz lazımdı. Hepsine bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Hoşçakalın.